Magarsus gücü de Allah'ın izniyle kara mezarı da yenip bir puan farkla da olsa üst lige çıkacak ve bizi gururlandıracak.
İnşallah.
Kıymetli hemşerilerim, Sarıbahçe'miz Turgut Başkan'la şahlanacak.
Gençlere iş sözü verdiydim başkanım. O ne zaman yapacaksın?
Şş, kardeşim bir dur hele. Başkanım sözünü tutar.
Otel iznini imzalarsan bu gençler önce orada inşaata başlar, sonra da personel olarak devam ederler.
Sen hiç kafanı yorma. Ben de proje çok. Tamam. Allah'ın izniyle ben herkesin derdini de çözerim.
Bana bak Turgut, böyle Allah'lı mallahlı konuşursan, elle tutulur vaatler vermezsen 3 günde indirirler seni o koltuktan.
Tansu, sen gıcık bir kadınsın. Bak, halkımız seni sevmiyor. Gıcık kapıyor. Sen benim yanımda durma artık. Git. Gel. Gel, gel.
Başkanım halka karışıyor.